Merhaba YouTube, nasılsın? YouTube'da daha sonra izle oynatma listem var. Sürekli YouTube'da merak ettiğim videoları daha sonra izle diye kaydediyorum. Sizlerle beraber izliyorum ilk defa. Bu videoda olduğu gibi. Sizlerle beraber izleyip yorumluyorum. Bana katıldığın için teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Şimdi de kalem tamiri, cep hikayeleri No 46. Onu izleyeceğiz.
1986'da İstanbul'a çalışmaya geldim. Dayım çağırdı. Kalem tamiriyle ilgili ben de tabii ilk duyduğumda yani kalemin tamiri mi olur falan gibilerinden. Sonra işte meslek hayatımı devam ettirdim ve dayıdan devraldım. Şu an mesleği devam ettiriyorum. Yani her markanın farklı bir sistemi var yani. Bunları öğrenmek bayağı bir zaman aldı tabii. Başlangıçta yapabilir miyiz bir endişesi vardı tabii. Sonra mesleği de sevdik. Hoşumuza gitti. Devam ettiriyoruz. Çok da mutluyum. Çocukluğumuzda kaleme karşı ilgi tabii ki vardı ama tabii bu kadar değildi. Çok alternatif kalemlerimiz olmadı. Yani bir kurşun kalemimiz vardı, bir de kamış kesilirdi. Onunla el yazısı yazılırdı. Çok fazla alternatif bir kalemimiz yoktu. Ben Anadolu'da kırsal bir kesimde, yani köyden geldiğim için yani insanlarla çok fazla iç içe değildim. Burada farklı insanlarla mesela iç içe oluyorsunuz. Bir dostluk oluyor, bir arkadaşlık oluyor. Çok güzel bir ortam oluyor. Mutlu oluyorsunuz tabii. Yani şimdi karşı tarafın mutluluğu yansıyor, size yansıyor. 2 gün önce bir kalem yapmıştım mesela 1950 model bir Sheaffer, babadan kalma. Getiren arkadaş babasından hatıra olduğu için kalemi tekrar canlandırdık. O mutlu oldu, biz de mutlu olduk. Az sayıda üretilmiş kalemler var. Yani onlar çıktığı zaman tabii biz de görmemişiz mesela. Öyle bir kalem karşınıza çıktığı zaman tabii ki heyecanlanıyorsunuz. Türkiye'de profesyonel olarak bir tek ben varım. Ama hobi olarak mesela tamir yapan arkadaşlar var. Hatta yapıyorlar, bazen kırıyorlar kalemleri, buraya getiriyorlar. Tekrar buraya geliyor. İlkokulu bitirdim. 1986'da İstanbul'a çalışmaya geldim. Bu işte başka hiçbir iş yapmadım yani. Yani özellikle eski kalemlerde biliyorsunuz haberleşme olayı genelde işte mektup. Yani daha öncesi işte telgraf. Kalemiyle ilgili yazmış olduğu yazıları bile şeye alanlar var. Onları bir anı olarak tutmuş yani. Her kalemin bir anısı vardır.
Vay amına koyayım ya. Bunlar daha çok ama şey ya. Nedir ismi sen söyle. Koleksiyoncu dediğimiz tipte insanlar herhalde. Bunu daha sonra oynatma listemizden çıkartıyoruz. Bizim içeriğimiz burada bitiyor. Başka bir şey var mı? Yok. Güle güle. Güle güle YouTube.